Yok muydu başka bir çocuk? Ben niye? Ben senden koca bir yalan dinledim. Gerisinin bir önemi yoktur artık.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi sekizinci bölümün son sahnesinde Nusrettin oğlu İzzettin'i Haşhaşilerin öldürdüklerini öğrendi. dokuzuncu bölümde de Sultan Nurettin Melik Selahaddin'e gerçek oğlu olmadığını söyleyecektir. Önceki bölümlerden hatırlarsanız Melik Nusrettin sürgün edilmişti. Ardından Selahaddin'in Sultan Nurettin'in oğlu olmadığını öğrenen Melik Nusrettin bu bilgiyi kullanarak sarayda kalmayı başarmıştı. Fakat gerçek sırrın dokuzuncu bölümde ortaya çıkmasından dolayı Melik Nusrettin'in sürgün edilip edilmeyeceği oldukça merak edilmekte. Melik Nusrettin'in sürgün edileceğini düşünmüyoruz. Çünkü Melik Nusrettin ailesini tamamen kaybetmiş durumda. Bu yüzden Sultan Nurettin'in Melik Nusrettin'e son bir şans vereceğini ve Nusrettin'in sarayda kalacağını düşünüyoruz. Melik Nusrettin Haşhaşilerden intikamını almak için hamlelerde bulunacak olsa da Dağın Efendisi Nusrettin'i Sultan Nurettin'e karşı kullanmak için bazı girişimlerde bulunacaktır. Fakat Melik Nusrettin'in de yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Melik Nusrettin'i suikast sonucunda Haşhaşiler öldürebilirler. Sezon sonlarına doğru da Nurettin Zengi'nin öldürüleceğini düşünüyoruz. Bu konu hakkında bir sonraki videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.